Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Şeffaf plak tedavisi diş hizalanma sorunlarını düzeltmek için kullanılan modern bir yöntemdir. Peki şeffaf plak tedavisi her hasta için uygun mudur?
Şeffaf plak tedavisi için uygun aday demek doğru olmaz aslında. Tüm vakalarımızda her türlü problemi çözmek için şeffaf plaklardan faydalanmaktayız. Şeffaf plaklar genişletme etkisi çok başarılı olduğu için özellikle 6-10 yaş arası çocuklarda uyguladığımız faz 1 tedavilerde çok başarılı sonuçlar vermektedir.
Ağız içi temizliği ve bakımı ortodontik tedavi gören hastalar için oldukça önemlidir.
Bu durum kullandığımız materyale göre değişiklik göstermektedir. Tel tedavilerinde fırçalama bizim için çok önemlidir. İyi fırçalanmayan durumlarda ağızda yaygın çürüklere rastlamaktayız. Bu sebeple arayüz fırçası kullanımı ve diş ipi kullanımı tel tedavisinde çok önemlidir. Ancak şeffaf plak tedavisinde bu durum biraz daha kolaydır. Hastalarımız şeffaf plaklarını çıkararak günlük fırçalamalarını yapıp plaklarını da fırçalayıp rahat bir şekilde tedavilerini ilerletebilirler. Şeffaf plak tedavisinde yanlış bilinen şeylerden bir tanesi tek plakla tedavi görüleceğinin düşünülmesi. Plaklar bir seri olarak kişiye özel olarak üretilmektedir ve her plak belirli bir diş hareketi sağlamaktadır. Bu sebeple her hastamızın kullandığı plak sayısı ağzındaki çapraşıklığa veya probleme göre değişiklik göstermektedir. Plakların düzenli olarak değiştirilmesi koku yapmasını da engeller. Her hafta hastamız temiz bir plağa geçer. Bu sebeple koku problemi de yaratmamaktadır. Koku da yanlış bilinen yanılgılardan bir tanesidir. Diğer bir yanılgı ise konuşmanın değişeceğinin düşünülmesidir. Şeffaf plaklar konuşmada herhangi bir değişiklik yaratmaz. Çünkü dişlere mükemmel bir şekilde uyum sağlar ve kişiye özel üretildiği için konuşmada herhangi bir bozukluğa sebep olmaz.
Gelişen tıbbi teknolojiler diş tedavilerinin eskisinden daha kısa süreli, konforlu ve etkili olmasına olanak sağlıyor.
3 boyutlu tarama cihazlarıyla tedaviye başlamadan önce ağız içi görüntüleri alıp tedaviye başlamadan tedavi sonucunu gösterebilmekteyiz. Bunun avantajı hasta tedaviye başlamadan önce nasıl biteceğini, nasıl sonuçlanacağını görebiliyor ve bu büyük bir motivasyon sağlıyor. Aynı zamanda tedavi süresini bir simülasyon hazırlayarak belirleyebilmekteyiz. Bu durumda tedavi süresinin belirsizliğini ortadan kaldırmaktadır.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.